Oh, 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 oh. Maşallah. Hanım kendi derdine düşmüş yollarda, mutfakta kahveler içiliyor.
Aman bacım, sabah çok kaçırmışız kahvaltıyı. Hazmedelim diye kahve keyfi yapak dedik. Çok mu gördün?
Latife latife. İçin tabii, afiyetiniz olsun. Dur kız, dibini içme.
Sağ olasın.
Neye ki?
Ver bir falına bakayım.
Laflarını boşa sayma. İçimden geldi. Bir falına bakayım dediyse bakar soyka. Kapat.
Ver ver. Oh, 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 kabarmış kabarmış. Kız, senin bu Reşit ağayla hiç münasebetin kalmamış. Utanma, utanma. Kadın kadınayız şurada, hepimizin bin bir türlü derdi var. Aha şu kapıdan dışarı çıkmaz. Evvelden böyle değilmiş ama bu yeni, yeni. Nasıl desem sana? Ciddiye geldiğinizden beri böyle bu. Senin aklın fikrin burada. Allah'a şükür başka bir derdin, kederin yok ama. Dur bakayım, düzelecek bu, düzelecek. Bir vakte kadar. Ama sağ bir ay mı desin, bir sene mi? Evet. Artık bunu açmaya gerek yok. Çıktı falan. Haydi yıka canım.
Kız çıktı mı bildi mi falı he?
Bildi vallahi, bildi bacım.
Ay!
Korktun mu kız?
Az biraz yüreğim ağzıma geldi ha.
Sen bir gel bakayım. Gel, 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 gel.
Seni çok özledim be.
He, belli oluyor.
He.
Dikkat et Hacer görmezsin.
Hani ben nerede?
Aa, demin cam siliyordu şurada.
Çok şükür yok.
Hı, bir yerlere saklanıp da izliyor olmasın sakın. Duymadın mı? Zabanan zabanan dediklerini. Neymiş efendim? Reşit değil, Reşit Ağa. O senin asker arkadaşın mı? Ağzının payını verirdim ama hadi dedim Gülizar. Sus, sus bir şey deme. Şimdi. Değil mi? Hazır hiçbir şey bildiği yok. Reşit'le muhabbetini bozmasın. Güzel güzel konuşuyorsunuz dedim.
İyi yapmışsın, iyi. Sen ona uyma. Bu gece geleyim mi kız, he? Ha. Daha istiyorsun yani, ha?
Yazık değil mi bu? Burada böyle tek başına kaldı. Bir kolyesi yok, bir küpesi yok. Takıp takıştırayım öyle öpersin.
Sen var ya sen.
Hadi canım, kuyumcular açıktır. Sen güle güle git, güle güle gel. Akşamdan bekliyorum. İyice yıkan paklan da gel ha.
Oh, işten güçten ayacıklarım koptu vallahi.
Kolayladın mı bari?
Ha, cam pencere bitti. Hanımdan ses seda yok mu?
Gözümüz yolda, bekliyoruz.
Nereye Reşit?
Sana ne Hacer? Sana ne?
Ha işte.
Hamza'yı yakaladılar. Muzaffer'i biri öldürtmüş.
Ne?
Hamza'nın aklına girmişler, biri kandırmış. Şimdi onu konuşturmaya çalışacaklar. Katil bulunana kadar siz dahil herkes benim için zanlı.
Girin.
Merhaba Zekai.
Aa, Paşazade hoş geldin.
Eve uğradım. Neriman fabrikada çalışıyor dedi.
Ah, hesap kitap işleri işte. Anca bitirdim.
Haberleri aldın mı?
Ha?
Hamza yakalanmış.
Öyle mi? Ha evet. Evet arıyorlardı zaten. Hatta bugün buraya da uğradılar. Hamza'yı tanıyan birkaç işçiyle konuşacaklarmış. Nerede bulunmuş?
Yaylada, bir çobanın evinde. Babası ifadesinde oğlumu yaktılar. Birileri Hamza'yı kullandı demiş.
Kimmiş peki?
Babası bilmiyor. Hamza da ölsem adını vermem diyormuş. Ama er geç ortaya çıkar Zekai. Hamza adını vermeye bu kadar korktuğuna göre çok kudretli biri olmalı.
Evet, çok şaşırtıcı değil mi? Hatta çok can sıkıcı.
Ihlamur sıcak sıcak. Bebeğe iyi gelir.
Sağ ol.
Hanımım, şu yüzüğünü bir versene bana.
Ne yapacaksın?
Senin bu aralar canın çok sıkıldı, çok bunaldın. Hadi ver bakalım. Bebe oğlan mıymış, kız mıymış?
Aa, nereden bileceksin ki?
Gerçi senin karnın sivri ama yine de bir bakalım. Şöyle bileceğiz. Aç avucunu. Hı. Şimdi bu daire çizerse erkek, ileri geri giderse kız. Tamam mı? Hazır mısın yürümeye?
Hazırım bakalım.
Hadi bakalım. Bismillah.
Neydi daire çizerse? Erkek.
Erkek.
Doğru mu bu?
Vallahi ben hiç şaştığını görmedim.
Gerçi ne fark eder, kız erkek sağlıklı olsun da. Ama bir oğlum olsun isterim. Muzaffer'in yerine koyarım onu. Anasına sahip çıkar. Yaslandığım bir dağ bir ağaç olur.
Gülizar dediydi dersin. Bu lafımı da unutmayın. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.